Arkadaşlar hepinize merhaba. Ben Murat. Bugün benimle spor yapıp hareket etmeye ne dersiniz? Düzenli bir şekilde hareket etmek, spor yapmak siz gelişim yaşındaki çocuklar için çok önemli. Bugün sizler için evde yapabileceğiniz egzersizler hazırladım. Eğer sizler de hazırsanız egzersizlerimize başlayalım. Birinci egzersizimiz için ufak ufak ayaklarımızı çırpmaya başlıyoruz. 30 saniye yapacağız. Son 10 tekrarını hızlandıracağım aynı şekilde. Hadi bakalım ufak ufak. Son 10 dediğim zaman hızlanabildiğimiz kadar hızlanacağız. Hadi bakalım şimdi 10 ve 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 ve son. Güzel. Şimdi ufak ufak ayaklar yana doğru. Biraz dinlenelim. Şimdi ikinci egzersizimize geçeceğiz. İkinci egzersizimizde dizlerimizi yukarıya doğru, ellerimize doğru kaldıracağız. Yine aynı şekilde 20 tekrar yapacağız. Son 10 tekrarı hızlı olacak. Ve 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve son 10 için hızlan. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 ve son. Güzel. Şimdi bacaklarımızı salladık. Üçüncü egzersize geçeceğiz. Bu egzersizler genelde alt grup kaslarını çalıştırıyor. Şimdi üçüncü egzersizimizde bacaklarımızı açtık. Çömel kalk hareketi yapacağız. İndim aşağıya ve yukarıya doğru yükseldim. Bunu da aynı şekilde 20 tekrar yapacağız. 2 oldu. Ve 3 ve 4 5. Biraz eğlence katalım mı? 6. Ne dersiniz? 7 ve 8. Şimdi yukarıya doğru uzan. Bir ağaç var. Ağaçtan elmaları alıp sepete koyacağız. Ve 9. 10. Son 10 elma. Ve 9. 8. Uzan. Aşağıya. Uzan. Aşağıya. Son 5. Elmalar sepete. 4. Son 3 elma. Son 2. Ve son. Güzel. Şimdi tekrar bacaklarımızı salladık. Şimdi egzersiz üst gövdeyi çalıştıracak. Ne yapıyoruz? Dizlerimizi yere koyduk. Eller yerde. Ve aşağıya doğru Şınav çekiyoruz. Aşağı indim ve yükseldim. 1, 2. Yapabilenler dizlerini kaldırıp yapabilir. Genelde bugün dizler yerde yapacağız. Hadi bakalım. 10 tekrar için hazır mıyız? Ve başlıyoruz. 10 ve 9 ve 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 ve son. Şimdi biraz dinlenelim. Geriye doğru. Göğüs kafesimizi açtık. Dinlenmedeyiz. Okey, son egzersizimize geldik. Yine aynı şekilde üst gövdeyi çalıştıracak. Kollar yukarı, aşağı. Bunu 30 tane yapacağız. Yine son 10 tekrarı hızlı olacak. Ve 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 6, 17. Hızlanmaya hazır mısın? B, hızlan, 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 hızlan. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Woo! Ben yoruldum. Tabii ki yorulurken eğlendim. Umarım siz de bu egzersizleri yaparken eğlenmişsinizdir. Bir sonraki antrenmanda görüşmek üzere. Hoşça kalın.